Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle Birim diye bir oyun var arkadaşlar. Onu oynayacağız. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açtığınız sürece ben ben video çektiğim, video attığımda haberiniz olacak arkadaşlar. Bir de yorumları iki yüz yapalım arkadaşlar. Bir de iki yüz like gelirse sevinirim arkadaşlar. Ben daha YouTube'a başladığım için götüm yemiyor öyle beş bin like istemeye. Evet arkadaşlar, masamıza oturuyorum. Masama oturdum arkadaşlar. Evet. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu, bu canavarların, gördüğünüz gibi canavarların canı patronu işte. Arkadaşlar benim karakterlerimi görüyorsunuz. Bakın bu oyunda hayvanlar da var. Hayvan var arkadaşlar. Böyle iki ekrana oynarken iki kere ekrana basarsanız geliyor arkadaşlar hayvan. Silahlarım şöyle arkadaşlar. Niye tahta kılıç kullanıyorum dersiniz? Çünkü odun olduğuna bakmayın, bu güçlü bir şey. Başladık arkadaşlar oyuna. Yan saldırıyla altı düşman yen. Yeneriz abi, sıkıntı yok. Bakın. Duvarda yürüme de var. Şöyle bam bam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Biraz küçülteyim. Şu altınları alalım arkadaşlar. Aranızda bu oyunu bilenler varsa yorum yapabilir arkadaşlar. Oyun çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altınları toplayarak dan devam ediyoruz. Bam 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 bam. Büyücü geldi arkadaşlar. Oyunda e, seviye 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 atladıktan seviye atladıktan sonra yeni canavarlar ekleniyor oyuna. Bakın büyücü mesela. Az önce çık kafasında bir tane kocaman kedi vardı. Kedileri böyle kedili adamları öldüre öldüre kedileri kurtarıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunun amacı bir tane ülkeyi canavarlar basmış böyle. Biz de bu ülkeyi kurtarmaya çalışıyoruz. Yani ben öyle biliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu videoya iki yüz, iki yüz like gelirse çok sevinirim arkadaşlar.
Oy, az kalsın öldüm. Hadi bakalım. İşte. Oo, dur portala gidecektim arkadaşlar, öldüm ya. Kafam karıştı, öldüm arkadaşlar ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu oyunun amacı böyle arkadaşlar. Şimdi öteki oyunumuza geçelim. Arkadaşlar burada modifiyeli <laughs> Şahin oyunu var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi video birazcık kısa oldu galiba. Uzun yapacağım, uzun yapacağım. Tamam, uzun yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben buradan e, e, kırma. Kırmaya hiç girmedim arkadaşlar. Bir girelim bakalım. Evet, yükleniyor ekranımız. Aa. Tamam abi, kırarız, sıkıntı yok. Has oğlum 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 oğlum. Kır şunu çabuk. Tamam. Arkadaşlar yine reklam çekti ya. İnterneti kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi şu interneti kapatmazsak, kapatalım ki reklamlar çıkmasın. Arkadaşlar durun, interneti kapatayım ben. Aynen, tamam, kapalı. Arkadaşlar sıyırdı be. Şunu alalım, şunu alalım mıyız? Alırız. Allah! Oğlum gittim lan. Game over oldu arkadaşlar. Oğlum ben interneti kapatmamış mıydım? Oy, adam güzel şarkı çalıyor lan. Tamam neyse, telif yemeyelim. Neyse. Neyse arkadaşlar, bir şey olmadı. İnternete bağlı değilsiniz tabii ki de. İnterneti açacağım. İnterneti açayım. Yine de açayım ben. Olsun, reklam çıksın. Ama yapacak bir şey yok yani. Siz Mobizen'den yaptığım için arkadaşlar reklam çıkıyor. Bak iyi yaptım he. İyi yap. Şimdi iyi yapmıştım. Şunu da kırdım mı bitiyor. Aynen.
Aha, aha. Tam önümde çıktı lan şansıma. Aha. Aha. Oğlum vallahi tam önümde çıkıyor lan şanslarıma. Oğlum ne oluyor lan, alt gölge geldi bu büyük. Dev mi geldi, ne oldu? Aha vallahi bunu da kırdım son. Son bir, son bir, son bir. Son bir gel buraya. Seni yiyeceğim son bir. <laughs> Son bir. Ah. Baştan. Aha geldi. Yine önümden çıktı zaten, klasik. Aynı olaylar yine yaşanıyor. Şuradakine gidelim. Aynen bak bunu güzel yaptım. Birazcık drift yaptık. Tamam. Bayağı para veriyor bize. Paralar maşallah. <laughs> Bam. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytanirracim. Oy fena düştük. Fena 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 fena. Oğlum sen bana vakit harcattırıyorsun. Düşmekle vakit harcadık şu anda değil mi arkadaşlar? Bana vakit harcatıyor. Şunu. Arkadaşlar bu oyuna çok yeni özellikler gelmiş. Siz de isterseniz yükleyebilirsiniz. Eski şoförüm lan, eski şoför. Dur şunu kır, şunu kır. Ortadakini kır oğlum, ortadakini kır. Olsun tamam. Bunları geç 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 geç. Boş ver. Şu oğlum şunu kır, şunu kır. Kır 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 kır. Şunu kır. Ananı. Arkadaşlar bana bombaymış ya. Ben onu kutu sandım ya. Oo aşağısı da var. Arkadaşlar. Aşağısı da var. Dur aşağısına inelim. Hayır bomba. Bomba.
Herkese merhabalar, ben Laz.
Las çıktı yine.
Çekiyorum ve gerçekten çok fazla keyif alıyorum bu videolardan.
Uzun burun Las. Şunu kır şunu. Şunu da kır arkadaş. Git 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 git. Uy, eski sürücüyüm dedim ya ben. Eski sürücüyüm ben dedim. Ya inanmadınız. Eski sürücü. Oğlum bu çok zor. Ben bunu nasıl yapayım? Eski sürücüyüm, eski sürücüyüm ama. Yok abi yok. Eski sürücülükle olmuyor. <laughs> Bam.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Çarptık. Vitesi, vites çek, vites çek, vites çek. Oğlum sen mobizen logosu bir gitmiyor ya. Vites çek. Oğlum vites çek, vites. Oğlum mobizen logosunu şuraya koy ya. Oo, bombaya gidiyordum. Oğlum zaten bombaya gitsem ne olacak? Oyun bitiyor. Arkadaşlar evet. Oynayamadık bu oyunu. Şimdi arkadaşlar P X L diye bir oyun var. Ona girmeyeceğim. O çok klasik. Şimdi arkadaşlar size en beğendiğim oyunları göstereceğim. Şu arkadaşlar. Şu bir türlü benim şu oyun arkadaşlar yani. Şöyle. Oyun ya hatta yüklemeye çalışayım. Bakın beş yüz otuz beş megabayt hatta hatta durun oyun silelim, oyun silelim, oyun silelim. Oyunu boşuna silersek bu arada şu modifiye şahin silelim. Modifiye şahin çok yer kaplıyor. <clears throat> Hmm, tamam. Yüklenmiyor. Evet arkadaşlar, evet yani size oyunlarımı tanıttım arkadaşlar. Bir dahaki videoda bir sürü oyun yükleyeceğim tabii kaldırırsa. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Evden çıkmayın arkadaşlar. Çıksanız da iki çift maske takın arkadaşlar. Hani o, o dağları yakan P K K'ların da ben yani hiç sevmiyorum arkadaşlar. Onlar bok gibi. Onların amına koyalım arkadaşlar. Tövbe tövbe. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.